Evet, geçtiğimiz videoda sizlerle beraber Blogger'da bir sayfa oluşturduk. Bu sayfayı yayınladık. Ancak bu sayfayı blogumuzda görüntüleyemedik arkadaşlar. Çünkü düzen kısmında sayfalar kısmı aktif değildi. Bu videoda sizlere Blogger'da düzen kısmı nedir, ne işe yarar, uygulamalı olarak sizlere temel düzeyde de olsa göstereceğim. Arkadaşlar, düzen kısmı sayfanızdaki öğeleri neyin nerede gözükeceğini, hangi sıralamayla gözükeceğini veya gözüküp gözükmeyeceğini seçebileceğiniz bir alan. Örneğin biz sayfa oluşturduk. Sayfamız görüntülenmiyor. Çünkü sayfalar öğesi aktif değil. Bakın düzene tıkladık. Bakın sayfalar aktif değil. Burada bakın kaleme tıklayarak aktif edebilirsiniz. Şu anda aktif ettik. Kaydete tıkladık. Fakat gözükmeyecek yine. Bakalım. Ben size gözükmemesinin sebebini de göstereceğim. Sayfayı tekrar açtım. Sadece ana sayfa gözüktü. Gördünüz mü? Çünkü sayfaların içinde siz burada sadece ana sayfayı eklemiş olduk. Çünkü buradan yine öğeye tıklayıp buradan iletişimi eklememiz gerekiyordu. İletişimi eklediğimiz zaman, kaydete tıkladığımız zaman, tekrar kaydete tıkladığımız zaman burada tekrar ana sayfayı açalım. Bakın iletişim kısmı gözükmeye başladı. Arkadaşlar bunun gibi bakın burada üst, search top diyor. Kenar üst diyor. Kenar alt diyor. Reklam var ve sayfa gövdesi gibi seçenekler var. Bu düzen kısmı da arkadaşlar temayla ilişkilidir. Örneğin bu temada sadece bu alanlar var. Başka bir tema seçerseniz, daha böyle basit bir tema seçelim. Bakın daha basit bir tema seçelim arkadaşlar. Sizlere daha bir basit tema üzerine daha faydalı olacağını düşünüyorum bunu anlamanız için. Örneğin şu temayı seçelim. Uygulaya tıkladım. Anladıma tıkladım. Bakalım. <clears throat> Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu anda sayfamızın görünümü değişti. Bakın düzene tıkladım. Bakın tamamen değişti. Gördünüz mü? Tamamen değişti. Burada bakın birçok gadgetlar var. Sayfalar gadget'ı var. Reklam AdSense gadget'ı var. Arama gadget'ı var. Bu tema ile ilişkili bir şey arkadaşlar. Tema değiştiği zaman düzen de değişiyor.
Şimdi örnek veriyorum. Ben buradaki bu blogda ara menüsünü ben kullanmayacağım kendi blogumda. Örnek veriyorum. Bunu düzenleye tıklıyorum. Kaldır'a tıkladığım zaman, tamama tıkladığım zaman bakalım tekrar sayfayı F5'e yeniliyoruz. Bakın gördünüz mü? Arama kısmı kalktı. Tekrar ben bunu eklemek istiyorsam burada bakın gadget ekle diye bir alan var. Buraya tıklıyorum. Ve bakın burada blog araması kısmına tıkladığım zaman tekrar buradan başlığını da değiştirebilirsiniz bu arada. Kaydete tıklayıp tekrar bu alanı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Düzen kısmı bu işe yarıyor. Tekrar bakalım bir F5 yapıp. Evet, gördüğünüz gibi tekrar arama kısmı oluyor. Peki illaki bunu en üstte mi göstereceğiz? Hayır. Bunu buradan bakın sol tarafındaki alandan tutup aşağıya doğru kaydırabiliyorsunuz. Görüntülenme sırasında değiştirebiliyorsunuz. Bakın ben şu anda bunu aşağıya kaydırdım. Tekrar bir sayfayı yenileyelim. Kaydetmedim mi? Kaydettim. Tekrar bakalım. Kaydetmemişim. Bir dakika. Burada bakın pardon. Kaydet alanı var. Bu kaydet alanından bunu kaydedebilirsiniz. Bakalım. Şu anda kaydediliyor diyor. Evet, kaydetti. Tekrar F5'e basalım. Görmüş olduğunuz gibi aşağıya kaydırıyor. Aslında burada aynı zamanda ön izleme butonu da var. Değişiklikleri uygulamadan önce buradan değişikliklerin bloğunda nasıl gözüktüğünü ön izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu daha basit bir tema olduğu için burada daha aslında anlamanız açısından faydalı olacağını gördüm. Burada çok fazla gadget var. Bakın birçok resim ekleyebiliyorsunuz, etiketlerinizi ekleyebiliyorsunuz, bağlantı listesi ekleyebiliyorsunuz. Hatta ziyaretçi sayacı gibi eklentiler de vardı. Öyle hatırlıyorum. Bakalım. Blog istatistikleri, evet. Bakın blog istatistiklerinden burada sayfanızın görüntülenme sayısını kullanıcılara gösterebiliyorsunuz. Ben örnek olması amacıyla ekliyorum. Tekrar kaydete tıkladım. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ziyaretçileri toplam görüntülenme sayısını göstermiş oluyorsunuz böylelikle. Tekrar ben eski temayı ekliyorum arkadaşlar. Eski temayı tekrar aktifleştiriyorum. Az önceki temamız neydi? Essential. Bunu tekrar uyguluyorum.
Şu anda çok fazla bir değişiklik yapmadığım için yedeklemesine gerek yok. Yedeklemeyi alt tıklayarak tema değişikliğini tekrar eski haline getirmiş oldum. Bakalım. Evet. Arkadaşlar bu videoda sizlere düzen kısmını göstermiş oldum. Buradan gadget'lar ekleyebilirsiniz. Aşağı yukarı kaydırabilirsiniz. Görüntülenmeyen bir widget'ı tekrar gadget'ı düğmeyi açarak görüntülenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım tekrardan. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. İleride sizin sormuş olduğunuz geri bildirimleri, yapmış olduğunuz geri bildirimleri toplayıp ekstra videolar çekip sizlere tekrar faydalı olmaya çalışacağım. Umarım faydalı olabilmişimdir bu videolarla da.